Merhabalar arkadaşlar. Teknolojiye Dair Her Şey kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin Android cihazlar kullanırken karşılaştığı paket çözümlemede sorun var hatasını düzeltmeye çalışacağız. Bunun için bir uygulamaya ihtiyacımız var. APK Editor. Gördüğünüz gibi ben indirdim. Şimdi bu uygulamanın size nasıl indirildiğini göstereceğim. Herhangi bir indirdiğiniz bir sileyim, ben girmiştim daha önceden, yeni göstereyim. Buraya APK Editor yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra git diyorsunuz. Böyle bir yer geldikten sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Aşağıda Android için APK Editor, APK indir, APK Pro söylemedim. Böyle bir yer karşınıza çıkacak. Bunun üzerine basıyorsunuz arkadaşlar. Yüklensin sitemiz. Yüklendikten sonra böyle yeşil bir içinde indir APK 9.5 MB yazıyor. Onun üzerine bastıktan sonra uygulama cihazınıza indirilmeye başlayacak. Ben indirdim. Şimdi bu uygulamanın göstereyim. Şöyle dosyalarına geleyim ve gördüğünüz gibi şurada APK Editor var. Uygulamayı indirdim ben. Onun üzerine bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra sağ altta kur yazıyor. Kura bastıktan sonra uygulama cihazınızda kurulmuş olacak. Ben zaten kurmuştum arkadaşlar. Şimdi de herkesin karşılaştığı o soruna gelelim. Ben <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Ben sizden önce bir uygulamayı indirmiştim. Uygulamaya basıyorum. Gördüğünüz gibi diyor işte Paket çözümlemede sorun var diye bir hata veriyor. Bu videoda bu hatayı nasıl düzeltebileceğiz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi buradan çıkıyoruz. İndirdiğimiz uygulamaya giriş yapıyoruz.
İşim var.
Giriş yaptıktan sonra en yukarıda APK dosyası şey yazıyor. APK dosyası. Onun üzerine bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra hangisinde o hatayı alıyorsunuz, alıyorsanız o dosyayı buluyorsunuz. Benim hata aldığım dosya şurada. AZ Screen Recorder. Onun üzerine bir kere basıyorum. Ondan sonra şurada tam düzenleme, basit düzenleme ve en aşağıda düzenle var. Onun üzerine basıyorsunuz arkadaşlar. Düzenleyin üzerine bastıktan sonra burada sizi birazcık bekletecektir. Yaklaşık bir dakika falan. Karşınıza böyle bir yer gelecek. Gördüğünüz gibi uygulama ismi AZ Screen Recorder. En aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yazıyor. Minimum SDK versiyonu yazıyor. Altında da 21 yazıyor. Bu normalde Android cihazlardan 15, 10, 10, 16, 17'dir. Benim cihazımda 16 olduğundan 16 yazdım. 16 yazdıktan sonra onun altında da HD, F SDK sürümü yazıyor. O da 22. Bu da yaklaşık 25-26 gibidir. Cihaza göre değişir. Ben bunu 25 yapıyorum. 25 yaptıktan sonra hemen sol altta kaydet var. Kaydetin üzerine basıyorsunuz. Ve burada sizi birazcık bekleteceğim arkadaşlar. Yaklaşık bir 3-4 dakika. 3-4 dakika geçtikten sonra tekrardan sizinle beraber olacağız. Tekrardan beraberiz. Gördüğünüz gibi diyor işte güzel geçti falan diyor. Sol altta yükle var arkadaşlar. İşaretledim. Yüklerin üzerine bir kere basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi karşınızda hiçbir sorun vermeden direkt AZ Screen Recorder'ı gösteriyor. Burada ne diye ileri diyorsunuz. İleri. Ondan sonra kur diyorsunuz. Kura basıyorsunuz ve uygulama cihazınıza yükleniyor. Böylelikle Gördüğünüz gibi uygulama yüklendi. Tamam diyorsunuz ve uygulama cihazınızda mevcut. Gördüğünüz gibi AZ Screen Recorder. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer iOS veya Android ile ilgili sorun olursa şu an çektiğim videonun yorumlar kısmına lütfen yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.